Vajinismus çoğunlukla psikolojik kaynaklı bir cinsel işlev bozukluğudur ve bugün bilimsel olarak kanıtlanmış en etkili ve tek tedavi yöntemi cinsel terapidir. Cinsel terapi sürecinde vajinismuslu vakalar bireysel ve çift olarak katılabilirler. Bu seanslarda ilişki öyküsü, cinsel öykü, aile öyküsü ayrıntılı bir şekilde alınarak çiftlerin yaşadığı zorluklar değerlendirilir. Bununla beraber soruna kaynaklık eden korku ve kaygılar açığa çıkarılmaya çalışılır. Cinsel sağlık, cinsel organlar veya cinsel fizyoloji ile ilgili bilgilendirmeler yapılır. Kişinin cinsel mitleri, yani cinsellikle ilgili doğru bildiği yanlışlar varsa eğer düzeltilir. Ve evde uygulamak üzere bir takım egzersizlerle kademeli olarak ilişkiye dair korkular ve ilişkinin önünde engel teşkil eden istemsiz kasılmalar engellenilmeye çalışılır.